Çok iyi motive oldu Sıla, Sema. Sıla'yla çok güzel bir antrenman maçı istiyorum.
Artı 81'de dövüşüyorum. İlk başlarda bu spora başladığımda böyle bir amacım yoktu. Tamamıyla salona kilo vermek için başlamıştım. Fakat ilerleyen zamanlarda Cem Hoca'nın da teşvikiyle maçlara katılmaya başladık. İlk katıldığımız maçta 3. derecesi elde ettik. Ondan sonra 2022 yılında da Türkiye şampiyonu olacağız diye hedef koyduk. Olduk. Şu an sırada Dünya Şampiyonası var. İspanya'da yapılacak. Dünya Şampiyonası'nda da şampiyon olmayı hedefliyoruz. İlerleyen zamanlarda da Buse Naz abla gibi olimpiyatlarda şampiyonluğu hedefliyoruz. Spordan önceki hayatım çok durağan, <laughs> ağır bir hayattı. Ya çok hareketli değildim, hatta neredeyse hiç. Spordan sonra çok daha sağlıklı, daha hareketli bir vücuda sahip oldum.
Çok kısa bir boks geçmişi var. Kilo vermek için salonumuza geldi. Ondan sonra sporumuzu sevdirdik, sevdi. İlk girdiği şampiyonada Türkiye üçüncüsü oldu. İkincisinde hedef koyduk ve Türkiye şampiyonu oldu. Şu an önümüzde Dünya Gençler Boks Şampiyonası var. İspanya'da yapılacak. Kasım ayında. Sema yükselen bir değer. Hatay'da bu bir ilk olacak. Boks branşında dünya şampiyonasına giden ilk boksör olacak. Onu büyük emeklerle, kendisinin de özverisiyle çok ciddi çalışmalar yaparak, yüksek hedef ve vizyon koyarak çalıştırdık. Milli takımdaki yerimizi kalıcı ve sürdürülebilir kılmak. Hedefimiz dünya şampiyonluğu.